Merhaba arkadaşlar, benim adım Fiço. Ben de Miço. Ve bugün size orman yangınları hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle dünyada her yıl onlarca orman yangını gerçekleşiyor. Ve bunların çoğu ne yazık ki birçok hayvanın ölümüyle sonuçlanıyor. Orman yangınlarının nedenleri ormanda güvenlik tedbiri almadan ateş yakmak, yakılan ateşi söndürmeden bırakmak, sönmemiş sigara izmariti ve kibriti yere atmak ve orman içinde veya bitişiğindeki tarlalarda istenmeyen otları veya tarla anızını yakmak. Çok daha fazla neden var ama ben sadece bunları saydım. Orman yangınlarının sonuçları da gelecek kuşaklarının ormanlarının azalması, ekolojik dengenin bozulması ve son olarak turizmin olumsuz yönde etkilenmesidir. Peki, şu an hepiniz aynı soruyu soruyorsunuzdur. Fiço ile Miço, nasıl orman yangınlarından kurtulabiliriz? Öncelikle ormanda ateş yakmamak, başta cam olmak üzere ormana çöp atmamak ve ormanda veya orman içinden geçen yollarda sigara içmemek. Ayrıca orman yakınındaki tarım alanlarında anız yakma işi yapmamak, düşük voltajlı aydınlatma ekipmanları kullanmak ve makina ve aletleri soğutmaya dikkat ederek kullanmak vardır. Böylece orman yangınları yok olmaz ama sayıları çok azalabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Sonra görüşürüz.